Gördün mü yenge, biz sana ne demiştik? Bu işi göz açıp kapayıncaya kadar hallederiz.
Sen sadece bekle ve gör yenge. Thapki birazdan buradan paçaları tutuşmuş vaziyette kaçar.
Umarız bu eve bir daha hiç dönmemek üzere veda eder.
Bu demek oluyor ki Thapki sınavında başarısız oldu.
Söylesene yenge, şimdi ödüllerimizi verecek misin?
Artık o mücevherleri almaya hazırız.
Ben yeniden içeri giremem ki. Benim eve dönmem lazım. Peki o zaman nasıl olacak? Ya Bay Dhruv? Ve o önemli dosyalar?
İstediğinizi alabilirsiniz.
Soldaki benim olsun.
O zaman ben bunu alıyorum.
<laughs> Hayır, onu ben istiyorum.
Olsun, o da olur. Bunu da ben alırım. İkisi de çok güzel.
Böylece bana kanıtlamış oldun ki sevgili Thapki, sen mutfak savaşlarında fena değilsin. Bu kadar büyük bir ödül kazanmak bu kadar kolay değil. Thapki eve döndüğüne göre bunlar da kendi evlerine geri dönecek. Yani bana.
Yani ama lütfen.
Sen iyi misin?
Evet efendim.
Aslında istersen eve gidebilirsin.
Ama efendim bu dosyalar çok önemli. Onları mutlaka ofise götürmeliyim.
Ben elbiseni kastettim.
Efendim, ben onu sakızla hallettim bile. Efendim, bütün dosyalara bakma şansınız oldu mu? Öyleyse ben onları ofise götüreyim.
Olur. Thapki.
Efendim?
Sen bunu boyamak istemiştin değil mi? Gel hadi. İstediğini çizebilirsin.
पत्तों पे बारिशें ठहरी हुई हैं, थपथपा दो चल पड़े। रस्तों पे ख्वाहिशें रुकी सी हैं, पंख दे दो उड़ पड़े। रुक रुक के थोड़ी निकलती है बातें, चुप चुप के फिर भी सब कहती है आंखें, और ख्वाब है कि ना रुकते जरा से, प्यारी है सबकी। Thapki.
Efendim, gülmek size gerçekten çok yakışıyor. Umarım hep böyle gülümsersiniz.